Herkese merhaba arkadaşlar. Bonjour à tous et à toutes. Ben Nuran, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ama bu sefer arkadaşlar videolarımda bazı değişiklikler yaptım. A1 seviyesine göre videolar hazırladım. Bu nedenle daha önce gördüğümüz bazı konuların üzerinden tekrar geçmemiz gerekecek. Şöyle kısa bir hatırlatma olarak düşünebiliriz. Ayrıca bu videonun sonunda bütün gördüğümüz konular hakkında sorular hazırladım. Böylece nerede takıldığınızı veya hangi konuyu anlamadığınızı daha net göreceksiniz. Şimdi hazırsanız başlıklardan başlayalım. Faire connaissance, tanışmak. Donner des informations personnelles, kişisel bilgiler vermek. Poser des questions, soru sormak. Les métiers, meslekler. Féminin ve masculin, eril ve dişil. Daha sonra arkadaşlar les chiffres, sayılar, le verbe être au présent, olmak fiili şimdiki zaman ve le verbe avoir au présent, sahip olmak fiili şimdiki zamanı daha önce görmüştük. Kısa bir hatırlatma olarak tekrar üzerinden geçeceğiz ve en son les questions, soruları göreceğiz. Şimdi küçük bir diyalogla başlayalım. Bonjour mademoiselle, bonjour monsieur. Günaydın hanımefendi, günaydın beyefendi. Comment vous appelez-vous? Comment vous appelez-vous? Adınız nedir? Je m'appelle Delphine. Benim adım Delphine. Je suis enchantée de faire votre connaissance, Delphine. Je suis enchantée de faire votre connaissance, Delphine. Tanıştığımıza memnun oldum Delphine. Moi c'est Mathieu. Ben Mathieu. Comment allez-vous? Nasılsınız? Je vais bien, merci. Et vous? Bonjour mademoiselle, bonjour monsieur. Comment vous appelez-vous? Je m'appelle Delphine. Je suis enchantée de faire votre connaissance, Delphine. Moi c'est Mathieu. Comment allez-vous? Je vais bien, merci. Et vous? Où habitez-vous diye sorduğumuzda arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz anlamına geliyor. Où habitez-vous? J'habite en Belgique. Örnek, Belçika'da yaşıyorum. De quelle nationalité êtes-vous Delphine? Uyruğunuz nedir Delphine? Je suis française, Fransızım. De quelle nationalité êtes-vous? Uyruğunuz nedir?
Burada arkadaşlar comment vous appelez-vous veya quel est votre prénom, adınız nedir anlamına geliyor. Je m'appelle Céline, benim adım Selin. Quel est votre nom de famille diye sorduğumda soyadınızı soruyorum burada. Soyadınız nedir? Mon nom de famille est örnek Yılmaz. Soyadım Yılmaz. Quelle est votre adresse diye sorduğumda burada adresinizi soruyorum. Örnek olarak Rue Fond de la Croix numéro 13 yazdım. Quelle est votre adresse? Où habitez-vous? Veya vous habitez où arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz anlamına geliyor. Burada yaşıyorsunuz olması lazım. Çok pardon. Vous kullandığımız için siz oluyor. Nerede yaşıyorsunuz? J'habite Antalya. Antalya'da yaşıyorum. J'habite en Belgique. Belçika'da yaşıyorum. D'où êtes-vous diye sorduğumda veya vous êtes d'où diye sorduğumda nerelisiniz anlamına geliyor. Je suis d'Izmir, İzmirliyim. De quelle nationalité êtes-vous diye sorduğumuzda arkadaşlar burada uyruğunuzu soruyorum. Je suis Turc. TC vatandaşıyım, Türk'üm veya je suis française, Fransızım, je suis italien, İtalyanım gibi. Şimdi yaşlara geçmeden önce sayıların üzerinden yani les chiffres'in üzerinden hızlıca geçmek istiyorum. Fakat önce Türkçesini okumak istiyorum çünkü Türkçe öğrenen arkadaşlarımız varmış. 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Burada arkadaşlar 2'de X yazılıyor fakat okunmuyor. 3'da S yazılıyor, okunmuyor. Aynı şekilde sept P yazılıyor, sept yazılıyor fakat okunmuyor. Buradaki P ve huit'in buradaki H, un H muet oluyor. Yani sessiz bir H. Onun için okunmuyor fakat yazılıyor.
11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Burada da G'yi, le G kırmızı olarak yazdım ki yazılıyor fakat okunmuyor. Daha önceki sayılar videosundan hatırlarsınız. 21, 31, 41, 51 bu şekilde gidiyor. Her zaman birlerde sadece E yazılıyor. Yani 21, 20 ve 1. 31, 30 ve 1. 41, 40 ve 1 gibi. Dediğim gibi sadece birlerde. Şimdi 22, 22 yazdığımızda burada E yazılmıyor veya 32, 32'de burada yine E yazılmıyor veya 46, 46'da aynı şekilde E yazılmıyor. Dediğim gibi sadece A yazılıyorsa sadece birlerde. Quel âge avez-vous veya vous avez quel âge sorduğumda arkadaşlar yaşınızı soruyor. Kaç yaşındasınız veya yaşınız kaç? J'ai 21 ans, 21 yaşındayım. Quel âge as-tu veya tu as quel âge? Arkadaşlar burada yine yaşı soruyor. Kaç yaşındasın veya yaşın kaç? J'ai 31 ans, 31 yaşındayım. Quel âge avez-vous? Kaç yaşındasınız? J'ai 20 ans, 20 yaşındayım. Burada en quelle année êtes-vous né diye sorduğumda hangi yılda doğdunuz? Je suis né en l'an 2000, 2000 yılında doğdum. En quelle année êtes-vous né? Je suis né en l'an 2000. Quelle est votre date de naissance diye sorulduğunda arkadaşlar burada doğum tarihinizi soruyoruz. Quelle est votre date de naissance? Je suis né le 21 décembre en l'an 2000. İşte 21 Aralık 2000 yılında doğdum. Şimdi le verbe être au présent, olmak fiili şimdiki zaman. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont.
Qu'est-ce que vous faites dans la vie diye soru sorduğumda hayatınızda ne yapıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz veya ne işle meşgulsünüz gibi bir soru. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada kırmızı olarak ö ilave ettiğimde feminen hali oluyor. Je suis étudiant, eril hali, je suis étudiante, feminen hali, öğrenciyim. Je suis avocat, maskülen hali, je suis avocate, feminen hali, avukatım. Je suis dentiste, burada değişmiyor, feminen maskülen, dişçiyim. Je suis ingénieur, arkadaşlar burayı kadar maskülen hali, ö ilave edildiğinde feminen hali, je suis ingénieur, mühendisim. Je suis architecte, feminen maskülen değişmiyor. Je suis agriculteur, maskülen hali, eril hali, çiftçiyim. Je suis agricultrice, burada da feminen hali, dişil hali, çiftçiyim. Gene le verbe être au présent, olmak fiili şimdiki zamandan devam ediyoruz. Je suis petit, masculin. Je suis petite, féminin. Ben küçüğüm. Tu es grand, masculin. Tu es grande, féminin. Sen büyüksün. Il est journaliste veya elle est journaliste, burada değişmiyor. O gazeteci. Elle est étudiante. Burada feminen hali, dikkat edin, ö ilave edildi. O öğrenci. Nous sommes jeunes, biz genciz. Nous arkadaşlar çoğul hali olduğu için jeune s alıyor. Çünkü le verbe être, être fiilinde, olmak fiilinde çoğulsa eğer çoğul halinde yazılır. Vous êtes à Paris, siz Paris'tesiniz. Ils sont mariés, onlar evliler. Ils maskülen pluriel, eril ve çoğul olduğu için arkadaşlar marié s yazılır. Ama elles sont mariées deseydik bunun dişil hali burayı ö s ilave edilirdi. Elles sont célibataires dediğimizde burada elles feminen pluriel olduğu için célibataire bir tane s ilave ediliyor. Onlar bekarlar.
Aynı şekilde le verbe être au présent, olmak fiili şimdiki zaman. Je suis turc. Burası feminen hali arkadaşlar. Q, U, Ö ile yazılır. Ama il est turc deseydik o zaman böyle yazılırdı. T, U, R, C eril halinde. Türk'üm. Tu es belge, sen Belçikalısın. Il est italien, eril hali bu şekilde yazılıyor. İtalyen, o İtalyan, elle est italienne dediğimizde burası da dişil hali N, Ö ilave ediliyor. Nous sommes Canadiens, biz Kanadalıyız. Burada bir tane S ilave edildi. Vous êtes Hollandais, siz Hollandalısınız. Ils sont Finlandais, burada il çoğul halinde, onlar Finlandiyalı. Elles sont Polonaises, onlar Polonyalı. Burada dikkat edin, feminen, dişil ve çoğul olduğu için ES ilave edildi. Şimdi avoir sık kullanılan yardımcı bir fiildir. Avoir sahip olmak anlamına geliyor. J'ai, tu as, il a, eril hali, elle a, dişil hali, nous avons, vous avez, ils ont, eril ve çoğul, elles ont, dişil ve çoğul. Ben sahibim veya benim var, sen sahipsin, senin var, o sahip, onun var, eril ve dişil aynı şekilde. Biz sahibiz veya bizim var, siz sahipsiniz veya sizin var. Onlar sahipler, eril ve dişil çoğul halinde onlar sahipler veya onların var. J'ai 20 ans, 20 yaşındayım. Tu as deux enfants, iki çocuğun var veya iki çocuğa sahipsin. Elle a une grande maison. Burada elle, feminin, dişil. Onun büyük bir evi var veya o büyük bir eve sahip. Il a une petite amie. Onun bir kız arkadaşı var. Burada küçük arkadaş, anlamı küçük arkadaş oluyor ama öyle değil. Kız arkadaşı anlamına geliyor. Nous avons un examen. Bizim sınavımız var. Vous avez un rendez-vous. Randevunuz var. Ils ont de la chance. Onların şansları var. Burada il maskülen pluriel.
Sorulardan devam edelim arkadaşlar. Comment vous appelez-vous? Quel est votre nom de famille? Où habitez-vous? Quel âge avez-vous? En quelle année êtes-vous né? Quelle est votre date de naissance? Quelle est votre adresse? D'où êtes-vous? De quelle nationalité êtes-vous? Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Burada les chiffres, sayılar. Ben rakam olarak yazdım. Siz yanına yazmanız gerekiyor. Burada da tam tersi. Ben rakamlara yazdım. Siz rakam olarak yanına yazmanız gerekiyor. Aynı şekilde. Burada arkadaşlar conjuguer le verbe être au présent, olmak fiilini şimdiki zamanda yazın. Ama kişiye göre je, ben, tu, sen, il, o, eril hali. Burada je nokta nokta grande, tu, journaliste, il, à Paris, elle, étudiante, nous, jeunes, vous, célibataire, il, marié, elle, coiffeuse, elle, petite, vous, nokta nokta, gentil, il, français, nous, à l'école, je, secrétaire, elle, américaine, tu, grec, il, tunisien. Burada biraz daha zorlaşıyor çünkü conjuguer le verbe être ou avoir au présent, yani olmak veya sahip olmak fiilini şimdiki zamanda yazın diyorum. J apostrophe, un vélo, vous, très sympathique, il, de la chance, elle, danseuse, nous, une belle vie, tu, mon ami, nous, en vacances, tu, un beau bébé, je, heureuse, vous, des ennuis, elle, jeune, il, nokta nokta, la même moto. Boşlukları dolduracaksınız. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Au revoir les amis.